Arif abi, Üstadı ziyarete <clears throat> gitmişti babanız değil mi?
Evet, gitmişti.
İstanbul'da. Onu anlatabilir misiniz? Ziyaret nasıl oldu? Tek mi babanız beraber mi gittiniz? Kardeşiniz var mıydı yanınızda? Üstadı siz gördünüz mü?
Üstadı ben görmüşüm ama hatırlamıyorum yani. Elini öpmüşüm, götürmüş babam. Hatırlamıyorum. Babam rahmetli ehli tarikti. Böyle deflen hu çekerdik beraber. Efendim, Bediüzzaman Hazretlerini duyuyor. Gidiyor ziyarete. Bizim Sirkeci'de garajımız var o zaman. Bir ay komşuları yok, bir ay merak ediyorlar Ali amca nerede falan diye. Geldik, geliyor bir ay sonra, ya neredeydin Ali amca, yoksun bir aydır. Ya bir Bediüzzaman varmış diyor, onu ziyarete gittim. Ama bulamadım, Isparta'ya gittim, işte Bitlis'e gittim, şuraya gittim, buraya gittim, yerlerine bulamadım diyor. Ziyaret ettin mi diyorlar, edemedim diyor. Karşıki otelde kalıyor diyorlar. Bizim Sirkeci'de o zaman otel. Yok ya diyor, hemen koşarak gidiyor üstada. Isparta'dan güzel bir de gül yağı almış. Onu götürüyor. Üstadım ben diyor sizi aradım bulamadım ama bu gül yağını diyor aldım sizin için. İyi ver keçeli diyor. Alıyor onun yerine. Çocuğun var mı senin? 2 tane oğlum var diyor. Bir tavuk veriyor. Gül yağını alıyor. Onun yerine bir tavuk. Al bunu diyor, çocuklarına yedir diyor. İnşallah biri bizim olur diyor. Ondan sonra işte ertesi günü abim söylüyor, ben daha küçüğüm. Biz gittik elini öptük beraber götürdü bizi diyor. Elini öptük diyor.
Yani siz de oradaymışsınız ama haberiniz yok değil mi?
Yok sonra ertesi günü
Ya gitmiş.
Hı hı.
elini öpmeye getiriyor işte benim iki çocuğum diye.
Ama Üstad el koymuş. İnşallah birisi bizim olur diye.
Üstadı gördünüz, haberiniz yok. Çocuksunuz tabii.
Evet.
Hatırlamıyorum.
He, hatırlamıyorsunuz, evet.
Haberim var mı? Hatırlamıyorum.
Ha, hatırlamıyorum.
4-5 yaşındasınız belki.
Evet.
Yıl kaç?
Elini öpmüşüm elhamdülillah.
Yıl
İşte İstanbul'da olduğu zaman, üstadın Sirkeci'de otelde kaldığı zaman ne?
1953, 52.
Arpacı Mescidi 52.
Kaç senesi? Ha? 52 mi?
Hangi otelde?
Arpacı Mescidi.
İşte Sirkeci'de bizim garajımız Sirkeci'deydi.
Palas, ne Palas?
Orada bir otelde.